Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz söz sanatlarından kişileştirme, diğer adıyla teşhis. İnsan dışındaki canlı veya cansız varlıklara insana ait özelliklerin verilmesine biz kişileştirme diyoruz. Örnek verecek olursak, küçük kedicik neşeyle şarkı söylüyordu. Şarkı söylemek insana ait bir özellik, burada kediye verilmiş. Gece sabaha küsmüş. Burada küsmek insana ait bir özellik, geceye verilmiş. Ağaçlar çocuklara selam veriyordu. Güneş usulca uykuya daldı. Çiçeklerin sabırsız bekleyişleri sürüyordu. Dağ sessizliğini bozmuş, sitem ediyordu rüzgara cümlelerinde ağaçlara, güneşe, çiçeklere ve dağa insana ait özellikler verilmiş. Yani kişileştirme yapılmış. Evet arkadaşlar, kişileştirme konumuz bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.